Türk savunma sanayisinin milli imkanlarla geliştirdiği ve yerli imkanların üst düzeyde kullanıldığı MİLGEM projesinde altı, yedi ve sekizinci gemilerin ihale süreciyle ilgili teklif verme süreci bir Nisan iki bin yirmi ikide sona eriyor. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından teklife çağrı dosyası Aralık iki bin yirmi birde yayımlanan MİLGEM altı, yedi ve sekizinci gemilerin tedarik projesi kapsamında yeni bir uzatma olmaması durumunda ilgili firmalar tekliflerini bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı'na teslim edecek. Azami oranda yerli sanayi katılımıyla özel sektör tersanelerinde inşa edilecek MİLGEM gemileri, geliştirme, iyileştirme, millileştirme ve yerlileştirme ihtiyacı bulunan sistemler hariç, halen S T M ana yükleniciliğinde İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda inşa edilen MİLGEM beşinci gemisi T C G İstanbul Fırkateyni'nin eş gemileri olacak. Projede S T M ana yüklenici olarak program yönetimi, tasarım, dokümantasyon, gemi inşa, donatım, entegrasyon ve doğrulamayla MİLGEM projesi teknik veri paketinin hazırlanması sorumluluğunu üstlendi. S T M teknik veri paketini gemilerin tedarik projesini kazanacak firma ya da tersane ile paylaşacak ve gemiler buna uygun şekilde inşa edilecek. Projeyle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na keşif ve gözetleme, hedef tespit, teşhis ve tanıma, erken ihbar görevleriyle üs ve liman savunması, denizaltı savunma harbi, su üstü harbi, hava savunma harbi, amfibi harekat ve karakol faaliyetlerini icra edecek gemiler üretilecek.